Abisi konuş Allah için. Vallahi takip her videoyu anına anına izliyorum. Yemin ediyorum.
Ya evde yoksam deren derererereren.
Onun kim? Diyor ki
Cihan abi vallahi Cihan abi. Kaskı da aynı dikenli kask.
Canavar misin?
Bekle.
Aha biri daha çıktı.
canım kas değil. Hala abi sakallarını yerim abi. <laughs>
Sus bir tamam. Okey. Tamam yeter artık.
Oğlum beni niye bozuyorsun şerefsiz? Abi yemin ediyorum çok seviyorum seni ya. Vallahi çok seviyorum seni abi ya.
Ağlama lan, ne yapıyorsun?
Ya abi yemin ediyorum çok seviyorum abi.
Oğlum seni ben canını yereyim.
Vallahi hayallerim gerçek oldu abi ya.
Gerçekten bir küçük çocuğu sevindirmek dünyalara bedel abi.
Aa, silah yok adam ya.
Oo. İyiymiş. Hala mı?
Bir oto eşleşmeden bir girelim.
I need a weapon.
Benim silahı niye almadı bu?
Help!
Benim cihaz niye silah almadı? Mermi de almadı buradaki.
Hey, I'm hurt. Give me a hand. Hey, I'm hurt.
Takımıma destek verdim hemen.
Give me a hand. Hey, I'm hurt. Give me a hand.
Oğlum biri ölüyor lan. Ta 200 metre gitmiş adam. Ölüyor. Ben 200 metre gidip ölmüş adama ne yapabilirim ya?
Help!
Ya bir kere de tek at ya. Yukarıdaki vurdu zaten ya. Aga be. Çok üzüldüm. Abi eşleşmeden gelenler ses vermiyor ya. Ben ona şaşırıyorum bazen ya. PUBG Mobile oynuyorsun hiç mi konuşmazsın ya? Bilerek açmıyor olma ihtimalleri daha yüksek ya.
Sesim geliyor mu? Bir numara. Alo.
Bak Miki varmış çocuğun.
Kanka gerçek değilsin onu biliyoruz da.
Çocuk yine de ihtimal vermiyor ama yine de bir şansını deneyim dedi.
Gerçek değil ya. Gerçek mi lan? Gerçek değil ya.
Ya evde yoksam deren derererereren derereren.
Ben gerçekten sen misin?
Oğlum harbiden mezarcı mı lan?
Oğlum gerçekten Cihan abi. Cihan abi.
Mezarcı olunca mik açılıyormuş birader.
Oğlum
Oğlum gerçekten. Alo. Cihan abi.
Help!
Cihan abi.
Ya evde yoksan deren dererere deren.
Oğlum mezarcı mı lan?
Of gerçek değil ya. Gerçek değil ya. Şarkı açıyor. Şarkı ben yapıyorum.
Yok lan mezarcı mı lan bu?
Aa, sesim o kadar güzel bir şarkı açıyor diyor ya.
Ya, Cihan abi değil ya.
Ya evde yoksan deren de dere dere deren.
Aa,
Awesome.
Cihan abi olsa başka bir şey der. Adam Türk ben söylüyorum. Bakayım hesabına. 990 maç. 607 zafer. KD 6 Ya değil ya. Bir daha konuşsana Cihan abi. Cihan abi sen.
Ya evde yoksan deren de dere dere.
<laughs> Oğlum niye aynı şeyi söylüyor? Facebook kaydı niye mi açıyor? Oğlum onu bu Cihan abi ya.
Awesome.
Vallahi.
Ya oğlum ben
Thank you.
Değil kanka.
öyle mi konuşuyorum ya?
İnanma ya. İnanma.
Harbi diyorum bu Cihan abi.
Değil. İnanma.
Onunu kim? Vallahi Cihan abi yemin ediyorum.
Nasıl bildi lan?
Yok ya.
Nasıl bildi?
Lan popülerlik at çıkıyor resmi. Ananı satayım.
Ne alaka anlamadım oğlum.
Kanka popülerlik at çıkıyor.
Kanka Cihan abi.
Ananı kim? Vallahi Cihan abi.
Tam da nasıl çıkıyor anasını satayım benden lan? Ne oluyor? Lan KD'm falan benim yüksektir de.
Ben.
Kanka popülerlik atıyorum yemin ediyorum 90 level.
Kanka beni al beni.
Önde o resmi var. Yemin ediyorum sana.
Kanka beni al.
Arabaya binecek bak. <laughs>
Dur abi, bekle. Dur dur. Aşağı in biraz daha.
Lan vallahi diyorum sana popülerlik attım 90 level. Yemin ediyorum. Abisi konuş Allah için. Vallahi takip her videoyu anı anına izliyorum. Yemin ediyorum bak. Bu adam 90 level.
Cihan abi.
Oğlum vallahi oğlum adam 5000 tane şey var lan.
Oğlum.
Ya evde yoksan dır. Lan vuramıyordum ha.
Oğlum 5000 tane şey var.
Awesome.
Öldürme M4'ü var.
Gibi oynuyor ya. Ciddi köpek gibi oynuyor.
Lan vallahi diyorum Cihan abi.
Ya değilsin. Abi sen Cihan abi
Lan vallahi diyorum
Help!
değil
bak.
Hey, I'm hurt.
Yok ya.
Give me a hand!
Oğlum hastayım, boğazım da ağrıyor.
Cihan abi.
Ya evde yoksan deren dererere
Gerçek.
Ben...
deren dererere.
Yani abi sakallarını yerim abi. <laughs>
Oğlum Cihan abi değil. Salak salak konuşma. İnanma kanka.
Vallahi Cihan abi oğlum bak yalan söylüyorum diyorum.
Değil kardeşim.
Yemin ediyorum.
Değil değil değil.
Please recall
Abi bu adam 90
Kanka inanma
me.
seviyor.
şunlara.
Oha.
Awesome.
Pompalı köpek gibi oynuyor ha harbi bak ben de.
Cihan abi Allah için bir konuş ya.
Kankacığım inanma gözünü.
Ya evde yoksam deren de dere
Ya.
İyi kanka.
dere deren de dere. <laughs> Ya aklıma bu
Ben de araştırıyorum
Ya.
nereden geldi ya?
sadece.
Çıldıracağım ya.
Kanka az sonra bir bakıyorum video düşüyor, bir bakmışım ben varım.
İnanma değil inanma.
Kafayı bozdum.
I got supplies.
Oğlum ama bak yalan olmasının imkanı yok çünkü popülerliği atıyor. 90 seviye aynı profil.
Olsa şu an 90 seviye mi? Cihan abi kaç seviye bakıyorum.
Vallahi 90 seviye. Ama oğlum bu adam Fatih değil mi?
Bakalım.
Ben onu düşünüyorum.
Ben Fatih Ligi'ndeyim de bunlar bana nasıl eşleşti?
Bekle kanka dur. Benim arkadaş oyuna girdi bakacak bakalım. Gerçek mi değil mi?
S12K falan. Aha DBS.
Kanka ID'sine ben de bakıyorum. Bak bakayım bir gerçek mi?
Ya evde yoksam deren de dere dere deren de.
Ya
Cihan abi oğlum.
Cihan gerçek gülüyor.
Vallahi gerçek mi?
Cihan abi vallahi Cihan abi gülüyor.
Aha adamlar.
Vallahi Cihan abi yemin ediyorum. Şimdi ağlayacağım burada.
Abi gözünü seveyim bak doğru söyle abi ya.
Allah çarpsın.
Oğlum Cihan abi ya.
Vuracağım mı abicim?
ID'de bakmak
Oğlum Cihan abi bak ne olur doğru söyle.
Awesome.
Adamlara bedavaya win
kanka
Cihan abi ne olur.
aldırıyorum Fatih Ligi'nde ha.
ID'den baksana. Çıkacak.
Bekle lan. Oğlum çanta da aynı. Kaskı da bu. Kaskı da aynı. Dikenli kask.
Canavar mısın?
Bekle.
Aha bir daha çıktı.
Kanka kask değil. Şeyden baksana bir ID'sine baksana bir oğlum.
<laughs> Bak gerçeğim yazacağım, inanmayacaklar bak.
Kanka bakıyorum bekle benim
Çünkü
Ben sana
arkadaş oyuna git.
yazmaz
söyleyeyim
Abi Cihan abi.
diyecekler.
51.
Dur bir kaskı bakalım dur. Oğlum aynı lan.
Lan diken katı kokuyor.
Salak.
Şimdi inanmayacaklar bak.
Dikenli kask değil bu. O bak.
Gerçeğim dediğim için inanmayacaklar.
Ya.
Gerçek oğlum. Maçlar bile uyuşuyor kanka yapma gözünü seveyim ya.
Ama kanka bak bu adam sıralamaya kasıyor. Yemin ederim ben bak bütün videosunu izliyorum. Hatta başkası neye mi oynuyor böyle arkadaşları. Ben vallahi her videosunu sırasına izliyorum.
Cihan abi sen bir içerik falan mı çıkartmaya çalışıyorsun?
<laughs> Ya.
Yani abi konuş Allah için.
Cihan abi ya. Öf.
Böyle gizem vermek daha iyi.
Ama değil mi güldü lan.
Ya evde yoksan deren de dere dere deren de dere dere deren de dere.
Awesome. Enemies ahead.
Kim yapıyor? Oğlum gerçek olma ihtimali var ha.
Vallahi oğlum ben bak popülerlik attım adam 90 seviye.
Popülerlik atsana birkaç seviye gözükecek. Kanka popülerlik at bir popülerlik kaç seviye gözükecek?
Kanka 90 seviye gösteriyor ve aynı profil. Hatta da aynı video attı.
Evet.
Gözüne bir şey takmış böyle. Onu daha iyi izledim bak. Allah'a diyorum. Abi vallahi gerçek bir
Bugünkü videoyu
Bu neymiş?
şey.
izlemiş. İzlememiş ya da videoyu YouTube'da
Vallahi
Cihan abi şuna bir Lamborghini yapsana Cihan abi.
yayında mıyım diye bakmış.
Cihan abi. Şunu bir Lamborghini yap be.
evet Lamborghini yapma.
Oğlum bu gerçek ha. Bu harbi harbi gerçek. Bak.
Bana. Bana.
Abi bu değil bu değil diğeri abi bu değil diğeri.
Hangisi lan?
Kanka bu gerçek ha.
Vallahi bu gerçek oldu.
Tamam bu dursun abi. Tamam bu dursun abi.
Oğlum bak aynı vallahi videosunu izledim. 4 saniye saniye saniye
Dur şuna gidelim. Şun. Aha. Aha.
Hayır o harbi farklı değil.
Şu taraf. Siz.
Lan 4x. Şuna gideceğim.
Cihan abi sen misin? Cihan abi bir konuşsana gözünü seveyim ya.
Bak şu arabaya gideceğim, bu arabadan tanırlar bence.
Kanka yarın YouTube'a çıkarlar.
Çünkü bu arabayı ben kullanıyorum.
Çocuklara kışkırtma yaptım, çıldırdılar.
Diyorum Cihan abi bak. Yemin Kur'an çarpsın Cihan abi.
Değil lan değil.
Vallahi.
Baksana desen yok.
Lan yemin ediyorum Cihan abi.
Desen var bu arabanın yok.
Lan yemin ediyorum Cihan abi.
Çocuk diyor desen yok diyor.
Yemin ediyorum la.
Çocukta desen yüklü değil anasını satayım.
Bu arabanın deseni yok kanka.
Vallahi Cihan abi. La oğlum yemin ediyorum
Çocuğun deseni yok.
Arabanın deseni yok oğlum.
Cihan abi bak. Kur'an nimet çarpsın.
Çocuğun deseni yok.
Arabanın deseni yok oğlum.
Oğlum daha yeni videosunu izledim.
Çocuğun deseni yok anasını satayım.
Oğlum ulan aynı aynı Cihan abi.
La, yemin ediyorum la. Vallahi Cihan abi bak.
Cihan abi.
Hadi lan. Yemin ediyorum Cihan.
Lan mor Oğlum.
Lan çarpsın abi.
Abi mor <laughs> Oğlum çıldıracağım.
Oğlum Cihan abi.
Abi mor kendini giysem.
Lan yemin ediyorum Cihan.
Tamam
Oğlum daha
Marked a location.
Cihan abi. Net geçti artık.
videosunu izledim.
Abi diğerini yap.
Üstünde hatta bak nasıl bir şey yok biliyor musun?
Diğerini.
Bak yemin ediyorum hatta birisinin görevini neyim alıyor.
Evet o.
Oğlum bak yemin ediyorum Cihan abi la.
Ben araba.
Marked a location.
Ağlayacağım ara.
Yenilik değil işte şey ya. Yenilik değil işte.
Çocukta bu desen yüklü değil anasını satayım.
Abi billahi Cihan abi.
Abi ilk baştakini yapsana.
Yemin ediyorum.
Abi beyazdan onu yapabilirsin.
Yemin ediyorum Cihan abi bak.
Ama oğlum aynısı ya.
Kur'an nimet çarpsın Cihan abi. Vallahi diyorum Cihan abi. Yalan söylüyorsan ben şerefsizim.
Farkını buldu.
Çünkü bak az önce
Nevşehir'i ekli ek mi?
Abi ya. Cihan abi. Bir daha ya evde
Çok düzgün çocuklar, hiç küfür etmiyorlar ha.
videosunu izledim. Daha bak oyuna bak bir dakika kanka. Sessiz ol, ben sana hatta açıklayayım.
Hiç küfür yok, saygılılar, küfür yok.
Daha yeni videosunu izledim. Daha oyuna girmeden önce M4'ün de 5000 küsür civarı bir şey vardı.
Evet doğru söylüyor.
Vallahi diyorum.
Adam 5000.
Daha yeni onu izledim geliyordum bak.
5000.
Oyuna girmeden önce
5000 dedim ben lan.
Enemies ahead.
bak vallahi Cihan abi.
Cihan abi.
Awesome.
Cihan abi.
Yemin ediyorum Cihan abi. Bak
Cihan abi.
Çocuklar tanıyor.
vallahi billahi Cihan.
Cihan abi.
Şu şey tanıyor beni.
Tamam kanka inan.
Nevşehir.
Cihan abi başka bir şey söyler misin?
Cihan yemin ediyorum bak.
Dur ben şöyle konuşacağım mesela, oyuna adapte olsun.
Videonun saniyesine kadar izliyorum bak. Vallahi bak.
Aha.
En az kalanla 5 yıldan beri de aboneyim bak. Sana yemin ediyorum.
Help. Awesome.
Bunu kaldırayım.
O eski BŞN'lerindeyim, hepsini biliyorum abi.
Awesome.
İzliyorum seni. Vallahi billahi izliyorum seni.
Tamam.
Cihan abi sen gerçek misin değil misin? Bak doğru söyle.
Thank you.
Abi ama bir konuş. Gözünü
Yoksun değil misin
Awesome.
seveyim.
abi?
Bir konuş. Düzgün konuş da yemin ederim.
Ya evde yoksam.
Ya abi şu laf deme lütfen ya.
Tamam.
<laughs> Abi başka bir şey daha ya.
Çocuklar sinir krizi geçirdi anasını satayım.
Abi vallahi çok
Cihan
Bin lan.
seviyorum.
abi de konuşacak.
Yemin ediyorum seni çok seviyorum.
Ya bak ağzına yumruk atarım ha. Senin ağzına balgam atmaya geliyorum ha. Al balgamı. Aha.
Hatta var ya TikTok'ta bir abi var.
Lan.
O falan kurtarıyor Cihan abi.
Niye ölmüyor?
Bak onu da takip ediyorum.
Profil aynı.
Vallahi Cihan abi la.
Webcam gitmiş lan chat.
90 seviye. Adam da Cihan abi beni al Cihan abi. Sus bir tamam. Okey. Tamam yeter artık.
<laughs>
Oğlum beni niye bozuyorsun şerefsiz?
Çocuk da beni niye bozuyor şerefsiz diyor.
Vallahi.
Doğru söylüyor.
Oğlum ya.
Bak şu arazide fightlıyorlar. Aha vur lan şöyle çapraz sıkın bakayım lan.
Cihan abi burada durma, ben öleceğim. Adamın adı neyse artık Cihan abi olarak kaldı.
Canı bir onun.
Oğlum Cihan abi lan. <laughs> Oğlum sen orada
Aa, mermi atamadım.
Cihan abi ekle bari abi ne olur ya. Cihan abi. Cihan abi sesimizi duyuyor. Cihan abi.
Geliyor mu sesim?
Vallahi Cihan abi. Billahi Cihan abi. Yeminle ki Cihan abi la. Oğlum.
Şimdi odalarına gideceğim bak. Oyun oynamak tamam. Lan ben nasıl vurmadım onu ya? Anlamadım, kafa gitti ya bak şimdi.
Abi. Abi Cihan abi. Abi. Abi yemin ediyorum çok seviyorum seni. Vallahi çok seviyorum seni abi ya.
Canını yerim lan. Vallahi duygulandım, ağlayacağım.
Cihan abi.
Ölmeyeyim. Yutkunamadım lan. Ağlama lan, ne yapıyorsun?
Cihan abi yemin ediyorum çok seviyorum seni abi.
Oğlum seni ben canını yerim. Ne yapıyorsun?
Vallahi hayallerim gerçek oldu abi ya.
Oğlum senin canını yerim ben.
Abi çok şükür çok iyiyim.
Hayır, diğerlerini çağırmayacağım. Şimdi dursun, arkadaşlarını alma şimdilik. Çünkü
Abi arkadaşlarım değil, ben de rastgele oyun girdim zaten.
çocuk ağlıyor. Sonra dalga geçebilirler. Çocuk çok mutlu oldu.
Vallahi çok seviyorum abi seni. Her videonu izliyorum abi.
Eyvallah. Cansın lan. Nasılsın? Nasılsın? Ağlama, canını yediğim.
Abi vallahi her videonu izliyorum abi, yemin ederim. Elim ayağım titriyor.
Ben canını yiyeyim ya.
Videoda mısın abi?
Ya videoda değilim ya. Yayındayız, öyle takılıyoruz. Siz Mike açmadınız önce. Açmadınız açmadınız dedim. Ben de açmayacağım dedim.
Abi bilmiyorum, ben gerçek sanmadım ilk başta zaten.
Olsun.
Popülerliği atınca şey oldu.
Sıkıntı yok, olsun ya. Nasılsın bakalım?
Abi vallahi iyi ya. Çok seviyorum seni abi ya.
Eyvallah canımsın, ben de seni seviyorum ya. Bir maç daha atak mı?
Abi vallahi daha yeni videonu izledim. Yemin ediyorum ondan geliyorum bak.
Ne demek ya? Ama gerçekten izledin mi ama ya? Sadece kapak fotoğrafına girip bakmışsın gibi.
Abi yemin ediyorum. Vallahi bakmadım. Vallahi her videonu teker teker izliyorum. Bak yalan söylemiyorum. Beğeni falan atmıyorum ama vallahi her videonu attığın saniyeden beridir izliyorum bak.
Vallahi. İzlemesen de senin canın sağ olsun ya.
Yok abi yemin ediyorum izliyorum bak. Vallahi her videonu teker teker izliyorum.
Ya eskisi kadar zaten izlenmiyoruz da olsun. Yine bir şeyler izleniyoruz az çok.
Abi vallahi seni çok seviyorum ya. Yemin ediyorum.
Ben de seni seviyorum. Nasıl gidiyor hayat?
Abi çok şükür ya vallahi. Çalışıyoruz. Ben de daha yeni işten geldim işte.
Ne iş yapıyorsun? Yaş kaç senin? Daha 13-14 yaşındasın sen ya.
Yok abi ya 16 yaşındayım.
16 yaşındasın. Nerede çalışıyorsun?
Abi babamın yanında çalışıyorum, bıçakçıyım.
Ha, babana yardım ediyorsun.
Pazar açıyoruz. Aynen abi pazar açıyoruz.
Pazara mı çıktın?
Aynen pazara çıktım abi.
Pazarcılık bir yerden güzel, bir yerden zor ya. Ben de pazarcılık yaptım biliyorum.
Ya doğru abi. Haklısın, haklısın abi. Abi adamsın ya. Vallahi çok seviyorum seni abi ya. Elim ayağım titriyor.
Ne demek ya?
Vallahi tableti düşüreceğim şimdi elimde.
Oğlum M4 falan çıkarmışsın sen ha. Fulledin mi onu, ne yaptın lan?
Yok abi <laughs> fullemedim daha.
Güzel ha, o M4 falan bayağı iyi bu arada.
Eyvallah abi sen daha güzelsin sağ ol.
Senin o M4'ü fullleyek mi?
Vallahi mi abi?
Vallahi fullleyelim ya. Olur mu?
Abi video çekersen olur abi.
Ama ağlıyorsun falan böyle, paylaşırsak kötü olmaz mı?
Yok abi. Yok abi yok. Şey ağlamam abi.
Tamam.
Ben seni vallahi sevdiğimden ağlıyorum abi. Yoksa yemin ediyorum.
Biliyorum mutluluktan zaten. Ben senin o M4'ü fullleyeyim, olur mu?
Tamam abi ben bilgileri atayım önemli değil.
Dur bak hemen böyle işte herkes atmayın. Ses programlamayla bilmem neyle yapıyorlar.
Yok abi Cihan abi sensin ya. Gidecekse senden gitsin ya. Vallahi senden gitsin.
İşte böyle çok dolandırıyorlar insanlara. Bir dur bir bekle.
Abi Cihan abi senin sesin. Ben Fatih'im.
Tamam.
Ben her videonu izliyorum diyorum bak. Vallahi diyorum ya.
Bir tanem biliyorum da benim aynısını isimli soy ismi yapabiliyorlar. Taklit edebiliyor insanlar.
Abi böyle taklit olamaz. Zaten bak sıralamaya giriyorum sen çıkıyorsun.
Aynen doğru da işte yani siz yine de güvenmeyin yani, anladın mı? Kaç UC var senin hesabında şu an?
Tamam abi.
Ben sana biraz attım da ne kadar attım görmedim.
3 UC var abi.
Ben attım da daha düşmemiştir.
Abi ben bak diyorum ya hesap işte benim de bak gerçekten bir hayalim var. Sana vereyim sen aç abi.
Tamam dur.
Ben videoya çekersin abi. Video çıkar sana da.
Duygulandırdın beni ya şerefsiz.
Abi vallahi kusura bakma abi. Hastayım biraz da abi.
Ağlatacaksın bizi. Sen böyle duygusal <laughs> hemen öksürmeye başla. <laughs> Hadi bakalım. Yapma.
Abi annem diyor ki niye ağlıyorsun diyor.
<laughs> Haklı annen.
<laughs> Annem diyor niye ağlıyorsun diyor.
Nerelisin sen?
Abi Nevşehirliyim.
Nevşehir. Zaten içinde Nevşehir yazıyor. Benimki de soru işte ya.
Ay
Bakma işte. Benimki de soru yani.
Cihan abi vallahi adamsın abi ya.
Ne demek, sen de adamsın.
Yemin ediyorum. Şu an yayında mısın abi?
Yayındayım ben, yayındayım.
Abi seninle aynı lobideyim. Vallahi şaka gibi ya.
Sana hatıra kalsın şeyi de atıyorum uçakta.
Abi gerek yok ya.
Dursun dursun.
Abi eyvallah. Allah razı olsun.
Ne demek senden de.
Abi istediğin için de çok teşekkür ederim gerçekten ya.
Ne demek. Tektürk ne yapıyorsun?
Vallahi,
Onu abi Cihan abi sen misin?
Benim ben, ne haber?
vallahi Cihan abi oğlum vallahi yemin ediyorum ki.
Abi. <laughs> Abi kalp krizi geçireceğim şimdi dur. Abi yapma dur. Şimdi kalp krizi geçireceğim dur.
Nasıl gelmiyor öyle.
<laughs> Manyak mı?
Abi ilk başta inanmamıştım. Yanımda arkadaşım var. Diyorum ki sıralamaya girdim mezarcı abi. Gerçek mi? Baksana bir hesabına gir bakayım. Üstündeki setler aynı mı değil mi? Bir araştır diyorum.
Evet.
İnanasınız da gelmedi yani. Bir de şans bilmiyorum abi ya. Gerçekten çok mutluyum şu anda. Elim ayağım titriyor zaten.
Ya bir şey olmaz ya, nasıl gidiyor hayat?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abiciğim, hoş geldin.
Aleykümselam.
İyi abi ya. Abi iyi ama ben şu anda var ya aklım ayağım durdu şu anda gerçekten. Elim ayağım titriyor. Oğlum çok iyi lan. Mezarcıyla aklıma denk geldik. Vay be.
Vallahi çok iyi oldu abi.
Evet abi.
Ne diyorum, çok iyi oldu.
Abi ben zaten var ya şu an şaşkınım.
Bir tane desene merak ettim nasıl diyor.
Abi ben Allah razı olsun gene de abi seni çok seviyorum. Gerçekten şu an çok mutluyum. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Vallahi ben de çok mutlu oldum biliyor musunuz sizlerle oynadığım için.
Oha.
Bir maç daha oynayalım mı?
Oynayalım abi. Abi valla oynayalım, çok iyi olur.
Tamam hadi. Hadi bakalım güzel bir maç atalım.
Oğlum Cihan abi lan.
Abi video kaydını aç.
Abi oğlum.
<laughs>
Cihan abi. Onun nasıl Cihan abi?
Efendim abicim.
Dur lan. Çok iyi ya. Oha.
Arkadaşlar ilk baştaki çocuğa bir 5000-6000 UC gönderdim. Bakiyem o kadarmış. 5-6K UC gönderdim. Yanlış hatırlamıyorsam belki fazla da olabilir. Tam emin değilim. Türkiye'de 1000 UC veya 1500 UC yolladım. Tam emin değilim.
Let's fight together.
Yani tek Türk zaten RP'sini falan açar.
Sesim geliyor mu?
Diğer çocuk da o UC ile yükleme yapar.
Geliyor geliyor.
Good luck, mates.
Ne isterse açar yani 6000 7000 UC iyidir.
Cihan abi ben de ekleyebilir miyim?
It is showtime.
RP falan hallettim ben de.
Yani sana bir sıkıntı olmazsa.
Bayağı attım yani, ona alırlar zaten. Efendim abicim benim.
İstek atsam,
Abi sen ne diyorum?
Ha ekledim.
istek biraz atmam
Ekledim
Nevşehir seni ekledim zaten.
diyorum abi.
Nevşehir seni ekledim. Tek yürek seni de eklerim. Ama böyle sürekli istek atıp durmayın da şey yapmayalım.
Eklemişsin abi seni.
Yok abi at.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam abi atmayacağım. Allah belamı versin atmayacağım.
Nerede canlı yayındasın abi?
Tamam abi sana çok teşekkür ederim. Oha, mezarcı gerçek.
Bugün de onlar için çalışmış olak. Ne olacak anasını satayım ya. Değil mi?
Abi ben sana ilk başta inanmamıştım.
Çok çok duygulandırdı ilk çocuk beni.
Sen yalan diyorsun falan diyorsun. İnanasım gelmedi. Sonra arkadaşıma diyorum hesabına gir bak mezarcı abi mi, mezarcı abi mi, Cihan abi mi, Cihan abi mi? Sonra sıralamadan gidip baktık sen misin?
Ya şey oldu. Önce siz mik açmadınız. Ben selamünaleyküm falan yaptım. Siz cevap vermeyince ben de kapattım bu sefer, ben açmadım sizin gibi.
Ha, evet
Öyle yani biraz şöyle yayındayım biliyor musun?
abi ben
Muhabbet olsun istedik.
yayında mısın?
Yayındayım yayındayım.
Ciddi misin abi?
Evet.
Abi hangi platformda?
Ben TikTok'ta vesaire yayın açmıyorum.
Nimo TV'de misin hala?
Nimo'da da açmıyorum artık. Ben Kick'te yayın açıyorum ya. Şu an 1500 kişi bizi izliyor zaten.
Ha ciddi mi açıyorsun? Tamam abi.
Ha? Gelin hadi oyunumuzu oynayalım.
Eskiden Nimo TV'de açıyordun abi.
Evet eskiden oradaydı.
Tamam.
Eskiler eskidendi.
Evet abi.
Eskiler biter
Evet.
Eskiden sen yan...
Eskiden çok iyiydi.
<clears throat>
gider.
Abi benim 15 FPS'im de ben çok pek iyi oynayamıyorum.
Sıkıntı yok. Oyununu oyna.
Onu diyeyim.
Oynayabildiğin kadar.
Tamam abi.
Turko benle kal abicim.
Oha şimdi ağlayacağım.
Ha, silah yok adam.
Şimdi ağlayacağım. Şimdi ağlayacağım ya. Şimdi ağlayacağım. Şimdi ağlayacağım.
Ana.
Abi ben 15 FPS'im ya.
Çok kötü oynadım ya.
Vallahi kusura bakma. Çok özür dilerim.
Niye öyle bir şey yaptım chat? Biri vardı orada yanımda.
Çok özür dilerim.
Turko sen yanında değil miydin benim orada?
Abi daha yoktu. Aldım yanına geldim de.
Anlamadım. Bir yere gittin herhalde sen. O taraftaydın sen.
Sana doğru geliyordum işte daha. Tam yanında değildim.
Bakmadım hiç ya. Yakında san sandım.
Oo, iyiymiş. Hala orada mısın abi? Uçma altında mısın?
Evet evet. Hadi fight'e atalım, etrafım kalabalık.
Oha, çok iyi.
Tamam abi.
Fight'a odaklanın, oyuna odaklanın, yine sohbet
Tamam abi. Mikrofonu kapat.
Awesome.
ederiz. Turko sen nereye gittin?
Altına.
Ya ben abiyle ya aynı yan yana diyorum abi. Konuşamıyorum ağzıma tüküreyim.
Oğlum ben nereden vermedim lan?
Kim var mı abi?
Yok şu anda bulacağım.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yok. Kaldı ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya. Turko lobiye dönün, lobiye dönün hadi ya. Bir şey olmaz.
Tamam.
Tamam abi.
Lobiye dönün ya.
Tamam hemen dönelim.
Kafam dönüyor kanka. Kafam dönüyor. Kaç dakikadır kafam dönüyor.
Abi kusura bakma.
Yok yok yok.
Oğlum 1800 ucuya gelmiş.
Tamam yavaş yavaş size de gelecek. Tamam mı? Nevşehir sana da yolladım. Tamam mı?
Tamam abi eyvallah.
Oha.
Tamam mı? Dikkat edin kendinize, olur mu?
Tamam abi.
Sağlıcakla kalın.
Abi
Tamam abi Allah'a emanet. Allah razı olsun.
Allah abi sağ ol.
Eyvallah. Tek Türk kendine çok iyi bak.
Abi.
Öpüyorum seni, tamam mı?
Tamam abi Cihan abi.
Hadi
Abi
Hadi Allah'a
görüşürüz
görüşürüz.
emanet ol abi.
bakalım.
Seni çok seviyorum.
Sağ olun. Ben seni seviyorum.
İnşallah.
Nevşehir sana da gelecek.
Kendine dikkat et.
Sana 5-6K gelecek, tamam mı?
Abi ya keşke sen bak yapsaydın abi ya şu açılımı.
Ya ben birilerinin hesabına girmiyorum. Benim öyle şeyim yok. Mesela ya yok abicim, benim ismimle binlerce kişiyi dolandırıyorlar.
Ya estağfurullah abi ondan değil. Gerçekten
Yok şuradan bu hesabı satın aldım. Mezarcının sayesinde bu seti aldım. Yalan dolan dolu insanları bu şekilde dolandırıyorlar. Ben o yüzden yapmıyorum.
abi gerçekten öyle bir şey olmaz abi. Bak gidecekse vallahi billahi senden gitsin.
Biliyorum. İşte herkes senin gibi düşünüyor.
Önemli değil adam.
Herkes çaldırıyor hesabını. Canını yedim.
Abi gerçekten çalınacaksa da senden çalınsın.
Gerek yok. Yok yok. Sen aç kasaları.
Sadece ya bir de yaptım abi. Sadece yani sende kalan şey kadar kalsın bana yeter abi. Yani hiç başka UC'ye de yatırım. UC'sinde de değilim ben zaten. Sadece şu zaten 1800 UC geldi abi şu an.
Tamam yavaş yavaş gelecek o, tamam mı?
Tamam abi. Sen gene uzat.
Bir anda gelmiyor onu. Ben parça parça yükledim.
Biliyorum biliyorum abi.
O parça parça gelecek sana. Öpüyorum seni. Dikkat et kendine, tamam mı?
Anladım. Abi teşekkür ederim.
Hadi öpüyorum seni.
Vallahi sağ ol abi.
Allah'a emanet ol abicim benim.
Allah'a emanet abi.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Sen beni mutlu ettin. Allah da seni mutlu etsin. Ne diyeyim abi.
Cümlemiz mutlu olsun inşallah. Allah senden razı olsun abicim.
Amin abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Senden de abi görüşürüz.
Aga be Turko.
Abi çocuk ilk ağladı ya, duygulandım yemin ederim burada.
Ben ağladım. Ben ağladım ağladım.
Gözlerim doldu.
Ben ağladım, gömüldüm böyle, başka şeyler düşünüyorum böyle falan filan, suya bakıyorum böyle. Ya koptum ya dünyadan. İşte sonra mezarcı abi, Ucu abi. Ya biz affedersiniz de defolun gidin. Şu çocuğun mutluluğu bana yetiyor abi ya. Allah bana yetiyor. Kim ne derse desin.
Harbi abi yemin ederim sen ağlama falan dedin, orada ağlıyordu ya. Kur'an çarpsın gözlerim doldu.
Olay böyle bir şey işte birader. Koymaz bize ya. 3000 lira, 5000 lira. <clears throat> Bu mutluluklar kolay elde edilmiyor.
Tabii abi.
Ya o sevgiyi parayla da satın alamazsın abi.
Aynen. Alamaz. Alamazsın. Alamazsın. Çocuk da hiçbir şeycik zaten istemedi. İstemesine gerek yok. Oyuna emek vermiş, zaman ayırmış. UC yatıralım, o da istediğini yapsın. Çok da mühim değil gerisi ya. Mutlu olsunlar yeter. Ya ben kolay kolay böyle şey yapmıyordum. Ne deniyor ona? Yayında yapmamaya, videolarda yapmamaya çalışıyorum. Sonra affedersin ama hani vicdanı 5 kuruş etmez insanların diline düşüyoruz. Çok sevmiyorum ama şu mutluluklar da çok güzel. Peygamber Efendimiz ne demiş? Gerçekten bir küçük çocuğu sevindirmek dünyalara bedel abi. Ben mutlu oldum ama vicdanen de biraz döküldüm ya. O içimdeki iyi kalpli böyle herkese UC dağıtan mezarcıyı öldürdükleri için hepsinden nefret ediyorum. O dalga geçenlerin hepsinden nefret ediyorum. Neyse.
Herkes hak ettiğini elbet bulur abi.
Ben çok da bir şey istediğim yok ya. Herkes hayatını yaşasın.
<laughs>